Merhaba arkadaşlar. Artvin'den Riyad'a, Mumbai'den Kırıkkale'ye, Katar'dan İstanbul'a, Malatya'dan Ukrayna'ya, Tokat'tan Fas'a 250'den fazla projede 71 yıldır hizmet sunmaya devam ediyoruz. Ancak hizmet verdiğimiz inşaat sektörü ne yazık ki iş kazalarının ve meslek hastalıklarının en sık yaşandığı sektörlerin başında geliyor. Bilmelisiniz ki hiçbir iş bizden, bizim sağlığımızdan daha önemli ve daha öncelikli değildir. İş sağlığı ve güvenliği işimizin oldukça önemli bir öğesi, olmazsa olmazıdır. Bu kapsamda Doğuş İnşaat bünyesinde son 3 yıldaki İSG eğitim oranımızı 2 katına çıkarırken aynı süreçte İSG teşvik harcamalarımızı 10 kattan fazla artırmış durumdayız. Bu çalışmalarımız neticesinde kayıp günlük kaza sıklık oranımız %42 azalmıştır. Kendimizi, çalışma arkadaşlarımızı ve çevremizdeki insanları korumak ve üzücü hatıraların oluşmasını engellemek için hepimize çok önemli sorumluluklar düşüyor. Bunun için birazdan söyleyeceklerimi lütfen çok dikkatlice dinleyin. Yaptığınız işlerde risklerin farkında olun ve dikkatinizi kaybetmeden işinize odaklanın. İş sağlığı ve güvenliği uygulamalarına gönüllü olarak katılım sağlayın. Çalışma alanlarındaki riskleri tanımlayın, gündeme getirin ve yeni fikirler üreterek iş sağlığı ve güvenliğine katkıda bulunun. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kıdemli arkadaşlarınıza, amirlerinize ve diğer görevlilere danışmaktan çekinmeyin. Tehlikeli bir durum olduğunu fark ettiğinizde işi durdurun ve amirlerinize bilgi verin. Güvenli olmayan koşullarda çalışmayı reddedin. Bu konuda sizleri destekliyor ve teşvik ediyoruz. Unutmayın, en değerli varlığımız insandır. Hepimiz ailelerimizin ve sevdiklerimizin emanetiyiz. İşimizi güvenli bir şekilde tamamlamak ve günün sonunda evlerimize sağ salim dönebilmek bizim için öncelikli hedeftir. Bu hedef doğrultusunda güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı yaratmak için bizler kadar sizlerin de çaba göstermenizi ve destek vermenizi bekliyorum. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında iş sağlığı ve güvenliği konusunda seçkin firmalar arasındaki yerimizi sizlerin de desteğiyle daha da sağlamlaştıracağımıza yürekten inanıyorum. Bu vesileyle iş sağlığı ve güvenliği kültürünün bir parçası olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve kazasız günler dileğiyle, hoşça kalın.